Aşık insanlar mum alevinin karşısındaki üç kelebek gibidir. İlk kelebek alevin karşısına geçmiş, bir müddet seyretmiş. Sonra demiş ki, ben aşkı gördüm, ne olduğunu biliyorum. İkinci kelebek kanatlarıyla ateşe azıcık dokunmuş. Sonra demiş ki, ben aşk ateşini tattım. Nasıl yaktığını biliyorum. Üçüncü kelebek ateşin karşısına geçmiş. Bir müddet seyretmiş. Sonra kendini atmış ateşin içine. Yanmış, bitmiş, kül olmuş. İşte hakiki aşkın ne olduğunu sadece o kelebek bilir.